Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle blind box yaptım. Onu açacağız. Ee, tahminlerinizi lütfen yazın. Yorumlarına çıkacak. Ama izlemeden önce yazın lütfen. Arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, yazılar. Burada aslında şeyler çizilmişti ama bana biraz zor geldiği için yapamadım. Haydi açalım. Ben bunu yırtıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle. Evet, içindekini alabilirsem. Allah. Arkadaşlar şu banttan Aa, açamadım. Sizce ne çıkacak? Evet. Şöyle ben bakmayayım, <laughs> siz bakmayın. Ve çok tatlı bir kedi squishy'si çıktı. Evet şöyle arkadaşlar. Artık ben bunu şöyle yapmak isteyenlere tavsiye olsun. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.